YekTek Cihaz'dan hepinize merhaba. Bugün Volkswagen Polo bir iki T S I aracımıza Stage bir yazılımını uygulayacağız Flex cihazımız ile. Flex cihazımızı yektek nokta com veya sıfır üç yüz otuz iki iki yüz yirmi beş kırk beş altmış beş hatlı numaraya mesaj ataraktan WhatsApp hattımız mevcuttur. E, oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Şu anda programımızı açıyoruz.
Aracımızın beyni M E D on yedi nokta beş nokta yirmi beş olduğu için uygun beyni seç-, seçimini yapıyoruz burada.
Sanayide sabah olur, motor sesleri uyanır, ustanın eli yağda, zamanı kıymetli.
Beyin kodu, e, çok önemli olduğu için hani okuma yazma sırasında beyni çökertmemek adına bunları doğru girişini yapmamız lazım. Ne olur ne olmaz diye de aracın doğru bilgilerini giriyoruz. Araç doksan beygir, Polo beş. Buradan doğru seçimi yaptıktan sonra O B D'den bağlantı yapıyoruz. Bu beynin Flex cihazıyla O B D'den sadece virtüel okunması mevcut. Connect'e tıkladık. Kontağı açmamızı istedi. Kontağı açıyoruz. Yarım tur çevirdik. Tamam tuşuna bastık. Aracımızın bütün bilgileri burada karşımıza çıktı konsol mesajında. Şu an aracımıza bağlantı halen devam ediyor. Virtüel dosya ne, ne, ne derseniz, e, virtüel dosya aracın fabrika verilerinin çıkışlı dosyası. Yani bu araçta herhangi bir E G R iptali veyahut da D P F iptali varsa eğer bu araçtaki Stage bir yapıldıktan sonra hepsi gidecektir. Virtüel okumayı yaptık. Sunucudan virtüel dosyayı çekiyoruz şu anda. Dosyayı kaydediyoruz. Burada masa üstüne yeni bir dosya oluşturuyoruz. M E D on yedi nokta beş nokta yirmi beş mesela beyin ismine göre. İçine dosyayı kaydediyoruz. Ardından, e, dosya hizmeti satın alabileceğiniz Ecu Tuning sayfamıza giriş yapıyoruz. Buradan yeni dosya ekliyoruz. Araç tipini otomobil ve hafif ticari olarak işaretledikten sonra markasını Volkswagen, modelini Polo, motor beynini de M E D on beş nokta yirmi beş nokta beş olarak seçiyoruz. Model yılı iki bin on beş.
Buradan okuduğumuz virtüel dosyanın yüklemesini yapıyoruz. Burada yapılacak işlemleri yazıyoruz. Stage bir plus yapıyoruz bu araca. Sözleşme metnini okuduktan sonra dosyayı kaydediyoruz ve dosya bizim sistemimize düşmüş oluyor. Dosyacı arkadaşlarımız mesai saatlerimiz içerisinde on ila altmış dakikada bütün dosyaları hazır etmekte. Dosyamızın gelmesini bekliyoruz. Evet, yaklaşık on dakika dolmadan yeni dosyamız geldi. Dosyacımız dosyanın virtüel olduğunu ve virtüelden sadece istediğimiz işlemlerin yapıldığını ve diğer işlemlerin herhangi bir iptali olmadığını belirtmiştir özellikle. Yeni dosyamızı indiriyoruz. Dosyamızı ilk oluşturduğumuz virtüel okuma olan orijinal dosyanın yanına kaydediyoruz. Kaydettiğimiz dosyayı tekrar Flex uygulamasından araca bağlı bir şekildeyken yine aynı beyine bağlandık, bağlandıktan sonra haritalardan yazmasını başlıyoruz. Aracın voltajı düşük. Araca bir e, takviye atmamız gerekiyor. Aracımıza biraz voltaj verdikten sonra e, voltaj düşük uyarısını geçmek için taktık. Maps dosya yüklememizi istiyor. Yani hazır hazır olan dosyamızı buraya yüklüyoruz.
Arıza tespit, yazılım, kablo, emülatör, hepsi yektekte güvenin değer. Sanayiden yola, her yerde sesimiz. Yektek cihaz
Checksum yapmaya başladı şu anda cihazımız otomatik olarak. Eğer checksum'ı destekliyorsa otomatik checksum yapacak, yoksa checksum uyarısı verecek. Yine checksum uyarısı verdiği takdirde dosyacılarımıza tekrar bu dosyayı ileterek checksum isteyebilirsiniz.
Hızlı çözüm yektek hep yanında yer. Araba, motor, ağır vasıta fark etmez. Kablo, emülatör, E C U yazılım bitmez. Sorun büyümez, yolda kalmaz, iş aksamaz. Yektek varsa ustanın gücü azalmaz. Yektek cihaz, güven sende. Her yolda, her araçta çözüm sende.
Şu an yazma işlemimiz başarıyla sonuçlandı. Aracımıza Stage bir işlemi başarılı bir şekilde sorunsuz hallettik. Müşterimizi test, test etmesi için aracı müşterimize teslim ediyoruz şu an. Test videosuna geçelim hep birlikte.
Bir arıza yanar tabloda, müşteri kapıda bekler. Doğru teşhis, hızlı çözüm, yektek hep yanında yer. Araba, motor, ağır vasıta fark etmez. Kablo, emülatör, E C U yazılım bitmez. Sorun büyümez, yolda kalmaz, işte kapıda bekler. Doğru teşhis, hızlı çözüm, yektek hep yanında yer. Vasıta fark etmez, kablo, emülatör, E C U yazılım bitmez. Sorun büyümez, yolda kalmaz, iş aksamaz. Yektek varsa
Evet, yazılımımız hakkında son düşüncelerinizi ve yorumlarınızı alabilir miyim?
Gayet güzel. Ellerinize sağlık.
Sende. Yektek cihaz ustanın yanında. Arıza biter, işler yolunda.